Ha. Evet. Şu an e, öğrencilerimizle birlikte e, projemizin hareketinin üçüncü gününde Aziz Stefan Kilisesi'nin önündeyiz. E, oldukça görkemli bir yapı ve Viyana'nın sembolü olarak sayılan bir yer burası. E, bunun aslında tarihimizle de bir ilgisi var. E, birinci ve ikinci Viyana kuşatması esnasında e, burada Türklerin bıraktığı, Osmanlı'nın bıraktığı e, materyallerden buraya bir çan yapılmış ve yıllar boyunca kullanılmış çan. İkinci Dünya Savaşı'nda burası zarar görmüş ve o çan o zaman değiştirilmiş. Ayrıca bu e, Viyana kuşatması esnasında halkın e, saklandığı, sığındığı bir yer olarak burası söyleniyor. Geniş bir meydanda. Evet. Öğrencilerimiz.